Sabah olur güneş çıkar, ayrılıklar yürek yakar. Bacı kardeş yoluna bakar, hasret koyan yalan dünya. Yalan dünya, yalan dünya, gençliğimi alan dünya. Bu dünyaya güven yoktur, kimlerdedir kalan dünya. Çeşme üstü ufak taştan, çeşme dolar akan yaştan. Bir gün aklın alır baştan, aklı fikrin alan dünya. Doymak olmaz yüzlerinden, bal damlı yer sözlerinden. Işık sönse gözlerinden, gözden nuri alan dünya. Derdin söyle ağniyana, dertleşağın yana yana. Ne baba var ne de ana, cahil civan alan dünya. Gökte durna uçar gider, bulutları açar gider. Bir gün olur geçer gider, yazılarda kalan dünya.